Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bu yazılım boot dosyası çıkartıyor. Bir de arkadaşlar yazılım içindeki bilgileri de görebiliyoruz. Beraber göreceğiz. Şimdi USB yazılımından arkadaşlar B-boot dosyasını çıkartacak bu yazılım. Tamam, burada file var arkadaşlar. Fileye basıyoruz. Fileden burada arkadaşlar şu. Evet, buna basıyoruz, pardon. Buna bastık. Bakın arkadaşlar şu anda bakın şu yazılımı bunu çıkarttı arkadaşlar. Nerede ne olduğunu biliyoruz. Hani lisans yaparken de lazım oluyor. Hangi adreste ne olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar burada. Bunu kapattık. Şu eski B-boot'u silelim arkadaşlar. Eski B-boot'u. Şimdi ben bunun B-boot dosyasını çıkartacağım arkadaşlar. USB yazılımından MMC B-boot, yani normal boot 1.2 değil arkadaşlar. B-boot demek BIOS gibi arkadaşlar. Bilgisayar gibi. Bilgisayarın BIOS'u. Bu B-boot dosyası çok önemli arkadaşlar. Yani B-boot'u çıkarttığın zaman Flash yazılımını atıyorsun B-boot'u. Sonra USB yazılımını yükleyip geçiyorsun. İster programlayıcıyla at, JTAG bağla. İster bizim gibi Flash Tool yazılımı var biliyorsunuz arkadaşlar bizde. Servis girişinden bağlayıp atıyoruz. Amacımız şimdi dosyayı buradan seçtik ya arkadaşlar. Yani dosya burada şu anda. Tamam, bir daha seçelim. Aynı dosyayı seçiyorsun diyor. Bu dosyayı seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra gene buradaki bilgileri zaten görüyoruz arkadaşlar. Hangi adreste ne olduğunu ne görüyoruz. Şimdi ben bunun B-boot dosyasını Save'ye basıyorum bir kere, Save'ye. İşte bunun B-boot diye yazacağım arkadaşlar. B-boot dosyası. Bu televizyonun hiç MMC dosyasını aramadan arkadaşlar B-boot dosyasını flash tool'la atıp arkadaşlar sonra flash bellekte full yazılımı yükleyip buraya attı arkadaşlar. Bakın B-boot dosyasını. Hex editörden açalım bakalım. Şu anda arkadaşlar kartın B-boot dosyasını attı. İşlemcisi MT 9632'ymiş arkadaşlar.
Bunu arkadaşlar işte kart bozuldu. İşte MMC dosyasını aramadan hemen kartın, bazı kartların yazılımları mevcut arkadaşlar sitesinde. Hemen giriyorsun. USB yazılımını indiriyorsun. Bizim buradaki yazılım arkadaşlar B-Boot'un da hani öbür yazılımlarla da arkadaşlar MMC dosyasını da buluyorduk. Onu da gösterdik. Hani MMC dosyasını da çıkartabiliyoruz öbür yazılımlarla. Bunda sadece B-Boot arkadaşlar. B-Boot'u çıkartıp kullanabiliyoruz. Öbür yazılımla USB yazılımından MMC dosyasına kadar ulaşıyorduk arkadaşlar. Bluetooth versiyon alan arkadaşlar, bunları ekstra ücretli satıyoruz arkadaşlar. Hani bu yazılımları özelden arayıp bilgi alabilirler. İster flash yazılımı alsın arkadaşlar. Hani ister bilgisayar versiyonu alsın. İsterse elektronik eğitim alsın arkadaşlar bizden. Bunları uygun fiyata veriyoruz alanlar arkadaşlar. Bu yazılımları bilgisi olsun. Ustalar, hayırlı işler.